Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üç D mekanlar gezimini yapacağım. Evet, üç D mekanlar için ilk önce bir V R gözlüğünüz olması lazım. Bunu gözlükle de yapabilirsiniz, normal telefondan da yapabilirsiniz. üç D mekanlarda arkadaşlar cami, türbe, saray, müze, han gibi şeylere gezebiliyoruz. Fakat biz bugün sizlere Fransa'daki Eyfel Kulesi'ni gezeceğiz sizler için. Evet, ilk önce bahçe bire geçelim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Eyfel Kulesi'ni tam gösteremedim ama evet, platform yirmi ikiye çıktık arkadaşlar. Görüyorsunuz Paris'i. Şu bölümde bir kule var arkadaşlar. Göl, daha doğrusu baraj arkadaşlar. Eyfel Kulesi e, en uzun noktaları arkadaşlar. E, evet, gördüğünüz üzere. Ha, bu arada arkadaşlar unutmadan size bu şu hatırlatmayı da yapayım. V R gözlüğünüz varsa gözlük moduna geçirmeniz lazım telefonunuzu ki e, V R gözlüğünüzden yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz şu anda çocuklar falan izliyor Eyfel Kulesi'ni arkadaşlar. Evet, karşıda bir kule var. Barajlar. Barajlarımız arkadaşlar. Gördüğünüz Eyfel Kulesi'ni, e, gördüğünüz gibi Eyfel Kulesi çok uzun. <laughs> Yani arkadaşlar zaten platform yirmi iki en uzun bölümümüzdü e, arkadaşlar. Bu sefer ise merdivenlere geçtik. Merdivenlerdeyiz. Görüyorsunuz Eyfel Kulesi'nin içten en uzun görünüşünü. Evet, gördüğünüz merdivenleri. E, bilgilendirici tabelalarımız var. Biz yeniden platform bir'e geçtik arkadaşlar. bire geçtik. Arkadaşlar bahçe bire yeniden gittik arkadaşlar. Bahçe bir, Eyfel Kulesi gördüğünüz gibi. Evet. En uç noktasını bu sefer gösterebildim arkadaşlar. Çok mutluyum. Ee, yeniden merdivene geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz kaplanmışlar. Ee, ben bu ayrıntıyı daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Eyfel Kulesi ne kadar değişik bir kuleymiş değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar e, az önce dediğim gibi bilgilendirici tabelalarımız var. Şu anda ben yeniden bahçesine bakalım dedik arkadaşlar. Arkadaşlar sonra platform yirmi bir ve yirmi ikiye bakacağız. Platform yirmi birdeyiz şu anda arkadaşlar. Platform yirmi bir, yirmi ikiden sonra platform yirmi ikiden sonra en uzun kulemiz. Evet, görüyorsunuz. En uzun bölümümüz, daha doğrusu platformumuz. Yeniden barajı gördük arkadaşlar. Daha doğrusu Paris çok güzel. Baraj değil bir yer bölüm.